Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kahvelerinizin yanında servis edebileceğiniz beş farklı atıştırmalık tarif vereceğim. Bunlar bisküvili ve kuru yemişli çikolatalı barlar, hurma topları, kıyır kıyır kavrulmuş undan yapacağımız mini kurabiyeler, muzlu ve çikolata kaplı barlar ve son olarak havuçlu ve elmalı mini atıştırmalıklar yapacağız. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Dilerseniz şimdi yapımlarına geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle bisküvili ve kuru yemişli çikolatalı barlardan başlayacağım. Karıştırma kabıma iki yüz gram benmari usulü, yani buharda eritmiş olduğum çikolatamı alıyorum öncelikle. Üzerine altı tane bisküviyi kırarak ilave ediyorum. Ben burada yulaflı bisküvi tercih ettim. Dilerseniz farklı bisküvi çeşitleri de kullanabilirsiniz. Ardından üzerine kuru yemişlerimi ilave ediyorum. Ben burada kuru yemiş olarak fındık, badem, ceviz ve kaju kullandım. Siz dilediğiniz kuru yemişleri kullanabilirsiniz. Ve kullandığım kuru yemişlerimi de bıçakla biraz küçülttüm. Çok fazla robottan geçirerek kuru yemişlerinizi küçültmenizi tavsiye etmem. İçerisinde biraz iri kaldığı zaman daha güzel oluyor. Bu yüzden ben bıçakla doğradım. Kuru yemiş miktarını da azar azar ilave ederek göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda bir su bardağından iki parmak eksik kuru yemiş kullandım. Çikolatalı karışımımızın çok fazla koyu olmaması gerekiyor. Biraz akışkan olması gerekiyor ki kaşık yardımıyla alarak şekil verebilelim. Biraz akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer çok akışkan olursa şekiller çok fazla yayılabilir. Bu yüzden orta kıvamda bir karışım elde etmemiz gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi kaşık yardımıyla çikolatalı karışımımdan alarak yağlı kağıt üzerine bu şekilde top top koyuyorum karışımımdan. Hafif de yayvanlaştırıyorum. Bütün karışımımı bu şekilde tamamladıktan sonra buzluğa kaldıracağım ve çikolatalarımı tamamen donana kadar buzlukta bekleteceğim.
Ardından servis yapabilirsiniz. Dilerseniz kahvelerinizin yanında, dilerseniz çaylarınızın yanında servis edebileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir atıştırmalık tarif oluyor. Görmüş olduğunuz gibi çikolatalarım dondu ve buzluktan çıkardım. Şimdi sizlere servisini yapacağım. Bu atıştırmalık tarifimi dilerseniz buzlukta saklayabilirsiniz. Uzun süre buzluğunuzda muhafaza edebilirsiniz. Sadece vermiş olduğum bu tarif değil, diğer dört tarifimi de buzluğunuzda uzun süre saklayabilirsiniz. Kahvelerinizin yanına dilediğiniz zaman çıkartıp buzu çözüldükten sonra servisini yapabilirsiniz bütün tariflerimde. İkinci tarifim ise hurmalı toplar. Şimdi bu tarifimi vereceğim. Robotuma iki su bardağı ceviz ilavesi yapıyorum ve cevizlerimi çekiyorum robotumda. Cevizlerimi çektikten sonra üzerine on tane çekirdeklerini temizlemiş olduğum hurmalarımı ilave ediyorum ve tekrardan mutfak robotumda iyice ufalana kadar çekiyorum. Hurma ve cevizlerim iyice ufaldıktan sonra karıştırma kabıma alıyorum ve iyice birbiriyle bütünleşip yapışana kadar yoğuruyorum. Karışım ilk başta robottan çektikten sonra kaba aktardığınız zaman birbirinden ayrı görünebilir. Sanki birbirine tutup toplar haline getiremeyecekmiş gibi görünebilir. Fakat yoğurdukça hurma içerisindeki yapışkanlığını ve sıvısını bıraktıkça birbirine tutmaya başlayacaktır. Bu yüzden karışımımızı iyi bir şekilde yoğuralım. Bu şekilde elinizle sıktığınız zaman birbirine yapışabilecek bir kıvama gelmesi gerekiyor karışımın. Karışımımı iyice yoğurduktan sonra minik minik toplar yapıyorum. Ardından kavrulmuş susama batırıyorum ve susam iyi bir şekilde tutsun diye de susama buladıktan sonra birazcık elimle de sıkıyorum ki susamlar üzerinden düşmesin. Bütün karışımım bitene kadar bu şekilde tamamlayacağım. Hurma toplarımın üzerine minik minik oyuklar açıyorum. Bu oyukların içerisine çikolata dolduracağım. Çikolata olarak da kahvaltılık çikolata tercih ettim ve sıkma poşetime koyarak oluşturmuş olduğum oyukların içerisine çikolatamdan dolduruyorum. Son olarak üzerlerine birer tane de parça çikolata ilave ettim. Ve hurma toplarım hazır. Son derece pratik hem de sağlıklı kahve yanı atıştırmalığı yaptık.
Üçüncü tarifim hıyır hıyır mini kurabiyeler. Bu kurabiyemin diğer kurabiyelerden farkı ve esas lezzetini aldığı şey ise kavrulmuş un. İçerisinde kavrulmuş un kullanacağız. Bunun için bir buçuk su bardağı unumu tavama alıyorum ve hafif sarımtırak bir renk alana kadar unumu yakmadan kısık ateşte ağır ağır kavuruyorum. Unumun rengi hafif sarımtırak bir renk aldıktan sonra üzerine bir çay bardağı çekilmiş fındık ilave ediyorum ve fındığımla beraber biraz daha kavuruyorum unumu. Ardından ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Fakat soğuturken tavada soğutmanızı tavsiye etmem. Çünkü tavanın sıcağıyla ununuz daha da kavrulmaya devam edecektir. Bu yüzden başka bir kaba aktararak ununuzu soğutmanızı tavsiye ederim. Şimdi kurabiyemizin hamurunu yoğurmaya başlayabiliriz. Karıştırma kabıma iki yüz elli gram oda ısısında tereyağımı ilave ediyorum. Üzerine de yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta ve kavurmuş olduğum unumu ilave ediyorum ve bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ilave ediyorum. Ardından unumu azar azar ilave ediyorum ve yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Ben burada bir bir buçuk su bardağı arası un kullandım. Bu miktar undan una değişiklik gösterebilir. Bu yüzden unumuzu azar azar ilave edelim ve yumuşak bir kurabiye hamuru elde edelim. Kurabiye hamurunuzu yoğurduktan sonra dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben nasıl bir şekil verdiğimi sizlere göstereceğim şimdi. Hamurumu tezgahıma alıyorum ve dikdörtgen bir şekilde incelteceğim. Yaklaşık bir bir buçuk santim kalınlığında incelteceğim hamurumu. Ardından da hamur kesicimle minik minik kareler şeklinde hamurumu keseceğim şerit şerit. Daha sonra pişirme tepsime alarak pişireceğim hamurumu. Dediğim gibi ben böyle bir şekil verdim hamuruma. Siz dilediğiniz kurabiye şeklini verebilirsiniz hamurlarınıza. Hamurumun kenarlarını da dağılmaması için elimle sıkarak bu şekilde birleştiriyorum. Hatta hamur kesicimle de düzeltiyorum ki kenar kısımdan çıkan kurabiyelerimin şekli de düzgün olsun. Hamurumu ne kadar açtığımı ölçü olarak da sizlere gösterebilmek için el ölçüsüyle vermek istedim.
üç elim sığacak kadar enine, iki elim sığacak kadar da boyuna doğru hamurumu açtım. Dediğim gibi bir bir buçuk santim kalınlığında hamurumu incelttim. Öncelikle hamur kesicimle ne kadar boyutlarda hamurumu kesmek istediğimi belirliyorum burada. Ardından da esas kesme işlemini yapacağım. Bütün hamurumu kestikten sonra hamur kazıyıcımla tezgahımdan alıp pişirme tepsime yerleştiriyorum kurabiyelerimi. Kalınlığı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece fırında kurabiyelerimi üzeri hafif renk alana kadar pişiriyorum. Fırından fırına kurabiyelerin pişme süresi değişiklik gösterebilir. Benim fırınımda yaklaşık otuz beş dakika kadar pişti. Burada yapmış olduğum bir hatayı da sizlere kesmeden göstermek istedim. Benim pişirme tepsim biraz küçük kaldığı için kurabiyelerim piştikten sonra yayıldığından dolayı birbirlerine bu şekilde biraz yapıştılar. Bu yüzden sizlere biraz daha büyük bir fırın tepsisi kullanıp kurabiyelerinizi daha geniş aralıklarla dizmenizi tavsiye ederim pişirirken. Ben aralarındaki yapışan kısımları bu şekilde bir spatula ile ayırdım. Bu yüzden bu kısmı da özellikle kesmeden koymak istedim ki benim yaptığım hatayı sizler de yapmayın diye. Dediğim gibi pişireceğiniz tepsiyi daha büyük ölçüde seçip daha geniş aralıklarla kurabiyelerinizi dizmenizi tavsiye ederim. Ve kurabiyeleriniz iyice soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri serperek servis yapabilirsiniz. Bu kurabiyemi de diğer iki tarifim gibi buzlukta saklayabilirsiniz. Sadece eğer buzlukta saklayacaksanız üzerine pudra şekeri serpmeden buzluğa kaldırmanızı tavsiye ederim. Üzerine pudra şekerini buzluktan çıkartıp buzu çözüldükten sonra serpebilirsiniz. Ve kurabiyelerimin bitmiş hali de bu şekilde hıyır hıyır ağızda dağılan bir kurabiye oldu. Nasıl kum gibi dağıldığını da görüyorsunuz. Sizlere lezzet olarak garantisini verebileceğim çok güzel bir kurabiye tarifidir. Dördüncü tarifim ise muzlu çikolata kaplı barlar. İki tane olgunlaşmış muzumu karıştırma kabıma alıyorum ve iyice eziyorum.
Burada muzların olgunlaşmış olması önemli. Eğer çok sert muz kullanırsanız hem ezmekte zorlanırsınız hem de lezzet olarak tam bir muz tadı alamazsınız tarifin içerisinde. Bu yüzden yumuşamış, hatta hafif kararmaya başlamış muzlardan kullanırsanız bu tarifin içerisinde daha iyi olacaktır. Muzlarımı iyice ezdikten sonra içerisine bir su bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı ceviz ve bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ardından karışımıma daha rahat şekil verebilmek için on beş yirmi dakika kadar buzluğa kaldırıyorum. Ardından çıkartıp şekil vereceğim. Ve karışımımdan kaşıkla parçalar alarak ince uzun bir şekilde yuvarlayarak şekiller veriyorum. Burada dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Bütün karışımıma şekil verdikten sonra çikolataya bulamadan önce yine aynı şekilde karışımım dağılmadan daha rahat bir şekilde çikolata kaplayabilmek için bir on beş yirmi dakika kadar daha buzluğa gönderiyorum. Ardından benmari usulü eritmiş olduğum çikolatalarıma bulayarak atıştırmalığımı tamamlayacağım. Burada toplamda iki yüz gram çikolata kullandım. Muzlu karışımınızı çikolataya buladıktan sonra üzerine donmadan dilediğiniz malzeme ile süsleme yapabilirsiniz. Ben Antep fıstığı kullandım burada. Ardından buzluğa kaldıracağım ve üzerinin çikolatası iyice donana kadar bekleteceğim. Sizlere muzlu çikolata kaplı barlarımın içini de göstermek istiyorum. Hem çok pratik hem de çok sağlıklı bir kahve yanı atıştırmalığı oldu. Beşinci ve son tarifimse havuçlu ve elmalı atıştırmalıklar. Tavama iki tane rendelemiş olduğum elmayı ve iki tane de rendelediğim havucumu alıyorum. Üzerine de üç yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum. Ve havuçlarımla elmalarım suyunu salıp çekene kadar ve yumuşayana kadar kısık ateşte kavuruyorum. Ardından üzerine bir çay kaşığı tarçın ilavesi yapıyorum ve karıştırıp ocaktan alıyorum. Ardından soğumaya bırakıyorum. Soğuyan elmalı ve havuçlu karışımımı robotuma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ceviz ve yarım paket yulaflı bisküvi ilave ediyorum. Ben burada yulaflı bisküvi kullandım. Fakat siz dilediğiniz bisküvi çeşidini kullanabilirsiniz. Ve bütün karışımımı robottan geçiriyorum. Ardından birbirine iyice yapışıp özleşene kadar yoğuruyorum karışımımı. Ve karışımımdan minik minik parçalar koparıp toplar yapıyorum. Burada büyüklüğü sizlere kalmış. Ben minik minik toplar yaptım.
Bütün karışımımı toplar yaptıktan sonra Hindistan cevizine buluyorum ve atıştırmalığımız hazır. Bugün sizlere kahvelerinizin yanında ikram edebileceğiniz beş farklı hem sağlıklı hem çok pratik hem de lezzetli tarifler vermeye çalıştım. Umarım vermiş olduğum tariflerimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.